Balık Koca geçtiğimiz haftalarda ım, yeni iş girişimlerini bulunmuşlar, yeni geçişler yapmışlardı. Bundan dolayı da bu hafta özellikle zemini hazırlamak için çok fazla çalışacaklar. Yine onları çalıştırıyoruz. Yine iş odaklı olacaklar ama uzun zamandan beri dingin bir hayatları vardı. Yoğun bir şekilde iş tempolarının artacağını söyleyebiliriz. Kendini göstermek için yeni projeler geliştirmek zorunda kalacaklar. Bu hafta çok fazla beyinlerini ve bedenlerini yeni yorabilirler ama bence bundan çok fazla haz ve mutluluk alırlar. Çünkü uzun zamandan beri istedikleri durum buydu. Parasal anlamda çok fazla sıkıntı yaşayabilirler yetişemeyecekler. Beklediğimiz üstüne bir para gelişi olabilir bu hafta özellikle işten dolayı. Ama ilişkilerde çok büyük sıkıntılar yok. İş, i̇şi oturduğu için ilişkide de devam eden rutinler söz konusu. Sadece yeni girişimde bulunabilirler. İlişkinin bir Tık daha üstü alıp ciddiyete dökebilirler. E, ailelerle tanıştırabilirler partnerlerini. Ya da evli karar değil ama daha bir pekişme söz konusu olabilir. Sağlıktan yana çok büyük sorunları yok. Adli anlamda biraz daha <laughs> bereketli bir hafta onları bekliyor. Bence kolaylıklar diliyorum çünkü çok çalışacaklar bir hafta.